Şimdi bir bunun bir dozunu almamız lazım. Sole! Tamam, dozu aldık. Jax oynamadan önce bunu yapmanız lazım beyler. Jax'la bu deyip eşşale yaparsınız, bir tık daha iyi oynuyorsunuz. Osman senin Osman. Vallahi tövbe estağfurullah ya. Osman, Türkler var babacım, görmüyor musun? Adam tabii invade atacak. Türk varsa atacak yani. Hadi bakalım.
Kalmadı mı oğlum kulaklıkla mikrofon veren kafe turnuvaları falan. Osman git bir tanesini kazan da mikrofon al ya.
Haydi oğlum, adamın mikrofonu var ya. Açmıyor sadece.
Ha. Ha tripte.
Bu Camille neyle başladı? Burayı last hit ata ata gidiyorum. Şu gelen wave'i bekleyeceğim.
Kanka sana çok abone geliyor. Şu şeyi kapatsam mı acaba ya? Ninja gibi.
Yok ya. O kadar gelmiyor. Ninja kadar gelmiyor. Şimdi ilk iki wave'i pushladık. Adam E ile başlamış. Farmları alması bence zor olmayacak. Çünkü şu wave'i getirtemedik. E, bu wave ilk iki wave'i pushlayınca abi karşı jungle'a gidip bir bakalım. Bu arada atmamıza da gerek yok illa. Baksak şöyle kafi. Tamam, adam her şeyini almış. Şimdi bu wave bize doğru geliyor. Şu minyonun X P'sini kaçırmamam lazım. Kaçırmadım, tamam. Şöyle bir tane daha vurdum. Şimdi bu wave e, burada durmam birazcık riskli beyler. O yüzden birazcık daha geride kabul etmem lazım. Sadece şu Cannon'a gidip bir tane vurmayı planlıyorum. Tamam. Adamın E'si yok. Bir tane daha W vurdum. Tamam. Helal. Biraz daha minyon alıp gideceğim. iki saniye sonra yani şimdi. Bu safhaları altıya kadar Camille'le eşit farm gittiğim sürece altıdan sonra adamı rahat yenebilirim. Bence bu oyun botruk akar. Şuradan canımı toparlayayım. Tamam. Bu ne yapıyor? Beni hayatta yenemez bu adam. Ana ölüşe bak benim. Osman onu ne yap?
Aa.
Hep öldür. Öldürürüm sandım adamı ya.
Osman'ın flash'ı yok.
Ah lan Osman, öldürseydim var ya sana plaket verirdim ha. Helal. Puşla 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 puşla. Çok e, çok şeyci oynadım ya. Sabırsız oynadım. Zaten adam hiçbir şey yapamayacaktı o dakikadan sonra. Ama mal gibi gidip öldük. Şimdi adama birazcık avantaj vermiş oldum beyler. Kha'Zix zaten o buralardaydı. Osman sen git botu kampla, bunlar ağlıyor. Wave üstüme geliyor. Burada bir şey yapmamın bir mantığı yok. Şöyle bir W'sünü baitleyebilirim belki adamın. Aynen. Kha'Zix burada. Bizim golemi alacak muhtemelen. Şu anki tek sıkıntı Zed'in gelmesi. altıdan sonra döveceğim adamı. Orada mı Kha'Zix?
Jax counterlıyor mu ya şeyi?
Kha'Zix buradaymış ya. Ben de oralarda zannediyorum adamı.
Devamke.
W atarsa da alacağım adamı. Osman yok yok Osman gelme gelme buraya. Botu kampla Osman'ım.
Adamlar play değil kanka sanırım. Bir ninja tabi aldıktan sonra zaten bitecek oyun ya.
Abi Allah'tan herif herif çok mal ya.
Helal Osman. Helal Osman.
Ya çok mal değil de birazcık heyecan heyecanlı oynuyor.
Tecrübesiz kanka.
Oo bayağı öne geçtim ben. Orada o demi e, o poku yemese mesela beyler adamın dive yememe şeyi var.
Devam ki.
Zaten Osman kendini göstermiş şeyde. E, War'da gösterdi Osman kendini. Hani Elise'in bu site'da olduğu belli. O poku benden yememesi lazımdı adamın.
Devam ki.
Osman bota bak. Osman bota bak. Helal. Ne Osman taşıyor oğlum? T P atıp playwiz yapıyor.
La, oyunu iyi oynuyor ama çocuk.
Z geldim. Ben ölmüş olabilirim. Öldük. Ama ne kadar ezik oynadın ya. Baba orada soğukkanlılığını konuşturdu E'ye basmayarak. Osman fark ettin mi orada? Osman o soğukkanlılığı fark ettin mi? Tecrübenin daniskası yani bu Jax. Bu bayağı güzel oldu. X P'de de toparlamış oldum bir anda.
Oy ya.
Osman bıraktım. Helal. Gel tank gelebiliyor mu? Gel şey yok. Vuralım, indirelim kuleyi. İndir indir. Osman ağır taşıyor. Aha. Bir daha stunladım. Helal. Helal Osman helal.
Kim geldi bir bakalım Uğur.
Ha?
Discord'a bakma.
Ne?
Kim geldi bir bakalım Discord'a bakmadan.
Cüneyt.
Aynen.
Ne oluyor? Bız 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 Kenan. Bız.
Geçti abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<clears throat>
Aleykümselam Kenan'ım.
Ne haber ya baboş?
İyi sağ ol, senden ne haber?
İyi yani sağ sol bizde. Main.
Nasıl gidiyor Cino?
Bız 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 bız. Okey to gerçi.
Bız bız bız.
Sende ne var ne yok Sto?
İyi kardeşim bize de okey tamam.
Bız bız bız. Kenan.
<laughs> Oğlum.
Kenan. Bız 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 bız.
Avrupalılarla yine yaka paça ha kanka.
Avrupalı Avrupalı server'a giriyoruz da iki gündür Türk adamla karşı oynuyorum kanka.
<laughs>
Türk adamlarla başımız belaya geldi Kenan. Bız bız bız.
Bız bız bız
Bız bız bız bız
Var mı yok mu?
Var mı yok mu? Ne o?
Var mı yok mu?
Ne o var mı yok mu kardeş?
Al karayı bul karayı kanka. Sağ mı sol mu?
Al karayı bul parayı, bul parayı al karayı diyorsun ha kanka.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Tamam aç götü.
Açtım gel.
<laughs>
Baturay, Baturay üç yüz altmış bir hoş geldin kardeşim. Ulan ne çok üç yüz altmış birli adam geldi ya bugün. Drake var.
Aç kanka götü.
Şey mi?
Solda çünkü götü aç, göte şaplak çıktı kanka.
Sağ, sağda ne vardı?
Sağda el öpücüğü.
Ay ya, ne yapıyorsunuz?
El öpücüğü.
İyi kardeş sağ ol, sen ne yapıyorsun?
<laughs>
El öpücüğüm vardı. Kaan bul parayı al karayı yapıyoruz kanka.
Kaan sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam aç götü.
Sağ mı? Aç götü.
Sağda götü açıyoruz kanka.
<chuckles> A- Açtım.
<laughs> Açtın mı? Tamam bekle öyle.
Çocuğu ne trapmiş ya.
Açtım olmadı ama açtım beklenmeyen cevap.
Ulan ben nasıl yedim onu?
Hangi yere kanka burası?
D iki.
D iki. D iki senin derler, bildin mi onu?
Aynen. D ikide misali kanka.
D iki çok tehlike ya. D ikide senelerini vermiş adamlar vardır mesela.
D iki kanka, D iki harbi sıkıntı bir lig ya.
Aynen.
Gerçek League of Legends Diamond ikide dönüyor aslında.
Mesela profesyonel oyuncuyken mesela D ikide hard stuck olanlar vardı. <laughs> Çıkamıyorlardı ve hayatlarını veriyorlardı D ikide. Bildin mi oyuncuları?
Bildim, ben de onlardan biriydim.
Genelde aynen sen, Konyak.
Sen D ikiden çıkıyorsun da ne oldu? Attık seni takımdan.
Kanka ayıp oluyor ama.
Ha, ne oldu?
Koca götlü.
<laughs>
Götünüzü kim taşıdı sizin hayvan herif?
Kardeş takımdan sen atıldın, ben atılmadım, farkında mısın?
Sizin götünüzü kim taşıdı oğlum bir sene boyunca?
<laughs>
<laughs> Salak.
Kenan ne oldu? Takımdan atılan sendin ama ben değilim.
Sana elo kasmayı kim öğretti sana?
<laughs> Takımdan... Ha Osman öyle diyorsun ha? Ama Cüneyt kaşındın kanka, demeyecektim de.
Ayıp oluyor ama kanka şimdi yıllardır doğruları konuşuyoruz.
Kanka demeyecektim de. Tamam ben de sanki yalan atıyorum.
Ha. Ha.
Ben yalan mı attım sana?
Ha.
Sen kendin kaşındın. Bunu ben istemedim güzel kardeşim.
Ha.
Bunu sen istedin. Ben bir şey demedim fark ettiysen değil mi?
Ha.
Osman gelsin onu.
Şimdi D ikilere örnek verin beyler o zamandan şimdi. Astarte D birdi bak. Astarte bile D birdi. Panky, Konyak, Pedin, başka?
Madness vardı.
Madness yok ya, o çocuk yüksek eloydu.
Met, Madness Madness da D iki stack kalıyordu ya. Hep ben de öyle hatırlıyorum.
Bir ara o Challenger'a çıktı. Nasıl çıktı anlamadım ama.
Kanka bala göt.
<laughs> O da stucklardan o zaman.
Yo yo o zaman çok iyi. O zaman Gökhan günde on sekiz saat LoL oynuyordu kanka.
Bak Pedin başka. Stans diyeceğim de o zaman Stans çok önceden bıraktı ya.
Değil mi Sto?
Stans da Challenger oluyordu oğlum.
Ben sen de Number One'da oynarken ben Challenger'dım.
Kankası. <laughs> Harbi mi lan?
Evet. Number
D iki'de
Ama sezon başı.
One'da Challenger.
Challenger mıydın?
Kanka se
Hangi siteden almıştın hesabı?
Aynen.
<laughs> Kanka sezon başı Challenger. Sezon başı Challenger ama Cüneyt, bildin mi onu? Sezon başı
Oho.
Sezon sonlarında ben o sezonu
Challenger. Sezon sonlarına doğru D iki D üç kanka.
Grandmaster tarzı bitirdim. Sezon sonlarına doğru. Ama o takımdaki en düşük elo sendin bizim.
Ya oğlum saçmalama yürü git.
Cüneyt
Lan tabii.
Ya saçmalama yürü git.
de genelde D ikide falan takılıyordu ya.
Ya s**tin gidin hayatımı Diamond iki, Diamond bir Elo'su görmedim.
Oğlum ben Aa, pardon. Bana Puel vardı, sonra sen vardın.
Ya
Doğru. <laughs> Doğru kanka.
İmkanı yok, imkanı. Ozet keser.
Çocuğu öldürdü lan beni. Bok torbası gibi düştüm yere. Tense öldüm ya.
Ben hayatımda D iki, D bir Elo'su görmedim.
Ya kanka git ya.
Kanka sezon başı oğlum salak mısın? Sezon başlar benim plat bir. Bir hafta içinde D bir, D birden Master'a işte.
Ben ben hatırlıyorum senin böyle Azir T P oynadığın zamanlar böyle D ikiden çıkamıyordun kanka, tribe giriyordun bir ara ama.
D bir Master'ısı. <laughs>
Hatırladın mı orayı?
Çok az, çok az.
Sen fena tribe giriyordun kanka. Oğlum çıkamıyorum falan.
Aynen.
D iki sıfır puanı düş. Bir de oynadıkça oynuyordun sen böyle çıkamadıkça.
Ay hastalık. Oğlum örnek gelmiyor mu aklınıza o zamanların Diamond Player'ı?
Ya Dekogon Moon işte.
Onu saymıyor adam, Diamond beşten çıkamıyordu.
Bunlar
<laughs> Adamı Gaming House'da ben kasıyordum.
Evet. <laughs>
ya ben Dekagon'un bir tane size şeyini anlatmış mıydım ya? Evde draft bana oynarken çıldırıp masaya yumruğu koyup sabah altıda evi terk etmişti kanka.
Çok fenaydı ya.
Dra- draft banı vardı ya Mert, kazanman lazımdı banın açılması için. Onda kaybediyordu.
Oğlum
İki tane falan üst üste, üç tane üst üste kaybetti.
beni kanser ediyordu Number One zamanı. Ben bir de salonda yatıyordum kanka o dönemler. Sürekli Evelynn oynuyor. Evelynn'de de Q spamlıyor. Mekanist de şey klavyesi de mekanik klavye, tamam mı? Uyutmuyor çocuk beni. Uyuyamıyorum. Sürekli tuşlara basıyor.
Ay.
Oy ölmedin mi lan?
Ölmedim.
Ay E'ye bak.
Son anda.
Hakan yüksek odaydı mesela. Revanş Challenger Master falan takılıyordu o dönemde. İki hesabı vardı hatta Challenger.
İşte yüksek elo olup da anlam veremediğim isimlerden biri de Hakan'dır mesela benim. Bazen hala yatakta düşünüyorum Hakan nasıl Challenger'dı diye.
Kanka. <laughs> Başka var mı diye düşündüm de yok.
Kaç kaç Osman kaç.
Harbiden aklıma geldi. Rogu var.
Tarihi zirveden hızlı düşen Apple yüzde yirmi iki değer kaybetti.
Rogu var mıydı Rogu?
Rogo da
Rogu Diamond, Diamond Player'ı.
Rogu'yu Berkay kastı diye biliyorum ben.
Diamond bir Master.
Şeye girince.
Rogu Diamond Player'ı.
Ben de hep takımdakilere boost atıyordum ya. Aurora'dayken Rain'e boost atmıştım. D P'deyken Kireyi'ye.
Kim?
Rain kim lan?
Aurora'dayken.
Ha Rain, Rain. Ay o çocuk efsane oynuyordu ya.
O çocuk solo queue'nun bir numarasıydı.
Abi bu set olayı ne?
Ne muhabbet ben bilmiyorum bu set olayını.
Onu bilen var mı ya anlatacak?
Kanka o olayı da sır yüzüne çıkmadı. Şey yüzüne çıkmadı ya, gün yüzüne. O hala sır olarak saklanıyor.
Evet, Lucet'i anlattım ben.
<clears throat> Bir de anlat ben bilmiyorum
Değil mi?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
kanka.
When you are in game, you are in my jungle.
Kimdi o? Kirey miydi kanka?
Aa, şey vardı bak top lane zaman. Brolya vardı mesela. O da stuck'tı D ikide.
O Brolya o Diamond Stack.
Fena stuck'tı o da.
Oğlum bir pushlayayım şurayı, bir bekleyin ya. Ward koyun da T P atayım lan. Attım.
Hadi.
Lan heriflerin ya. Lan bu ne Zedik Sim... Ay Osman! Osman o adam Zedik Smurf gibi oynuyor ha. Cüneyt abone kaça vurdu ya senin?
Ne oluyor?
Abone kaça vurdu ya Cüneyt senin?
<chuckles>
Senin taklidini yapıyorum.
<clears throat> beş yüze dayandı İbre.
beş yüze vurdurdun ha İbre'yi kanka.
İbre beş yüze dayandı. <clears throat>
Ne koyayım?
Tımarhaneye döndü yine yayın ya.
Oğlum ne oluyor? <chuckles>
Cüneyt'in taklidini yapıyorum vallahi ben.
Oğlum ben bir şey yapmadım. Hafif boğaz temizliği hafifçik. Ufak ufak. Tadı.
Mini.
<clears throat> Şimdi biri vardı. Boğazım gıcık tutuyor.
Ne ya?
Biri boğazını temizleyip duruyordu. Ha, Ege'nin nedense bir anda kızlarla adam oynadığı geldi aklıma ya.
<laughs>
<chuckles> Ne bileyim ama bir anda Konya'da.
Ne alaka oğlum?
<chuckles> Botta durmadan vurduruyorlar. Ege bu- Scrimlerden sonra gidiyor kızlarla adam oynuyordu. O geldi aklıma.
<laughs>
Scrim'deyken telefondan kızla mesajlaşıyordu oğlum. Koyayım.
Abi peki niye kızlarla aramda böyle beş ve beş Sihirdar Vadisi ne bileyim bir ve bir üç ve üç falan değil? Niye aram?
<chuckles>
Ne aram?
Benim muhabbet sohbet işte oğlum.
Kanka no ne aramda giriyor, sohbetini muhabbetini o ediyorsun falan.
Oyun bahane yani.
Alın da adamların bacısına gireyim ben.
Şey yapıyorlardı bizi. Konya'da bootcamp vardı. Ceza mesela oyun hizmetleri şeydeydi. Oradan ceza şeyine Konya'ya yolluyorlardı o oyuncuları.
Karılaşalım.
Hapishane Konya, hapishane gibi düşünün. Ruveyi falan böyle şey oluyordu.
Aynen ceza.
Kötü oynuyordu. Hapishane ceza yerine bizim yanımıza yolluyorlardı.
<laughs> Aynen orası harbi hapishane gibi. Z geliyor, Z geliyor Osman, dikkat edin. Bir bekleyin, bir şu kuleye bir dayanayım ya.
Başka kim gelmiş lan Konya'ya? Var mıydı öyle gelen? Rogu mu gelmişti?
Sürgüne yolluyorlar hesabı ha Cüneyt.
Aynen. Ulan Ruve nasıl çocuktu o zamanlar ya.
Ben dalacağım bunlara ya.
Küçücük.
Benim bende bir tane A kırk yedi tişörtüyle vardı ya.
<laughs> Ulan. Aha.
Çıkın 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 çıkın, oyunu sattım ya.
Oha, kırk yedi tişörtü bayağı götürdü ama bizi.
Bak kırk yedi tişörtü iyi getirdi be harbiden.
<chuckles> O kafeden mi almıştık onu internet kafe?
Ha, o, o oyun çıkmıştı bir tane kanka. Tamam ben grup yapacağım. Siz iflah olmaz adamlar olduğunuzu tekrar gösterdiniz bana.
Osman'ı banlıyorum ben chatten kanka.
Niye?
Kaç kaç oynuyor?
on bir yedi taşıyor şu an.
İti.
<laughs> Ne oldu?
Ben de salak salak hareketler yapıyor. Banlı benden bir hafta cezalı.
Ceza mı kestin?
Aynen ceza kestim. Kötü oynarsa söyle buradan da keserim cezasını.
Tamamdır. Allah anlamadım.
Bu adamın kapısı değil ya.
Benim değil oğlum, Sage de özelden yazıyor kapını çaldı diye.
<laughs> Yapsa bitiriyor beni. <chuckles> Ulan çiftçi.
Yapma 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 yapma.
<chuckles>
Cin yok, cin yok.
<chuckles> Ulan Sage.
Öldür şunu öldür. Ölmüyor herif ya.
Sen çiftin gay bar muhabbetlerini biliyor musun? Ben onu anlatayım ben size.
Helal.
<chuckles>
Minyon yok mu lan?
Oğlum ne oluyor lan?
Alo. <clears throat>
Tamam.
Muto kahve sever misin Muto?
Efendim kanka?
Kahve sever misin?
Kahve severim. Aynen.
Ben kahve yollayayım sana bir ara.
Bol
Nasıl kahve seversin?
Ice latte yapsana bana bir tane.
Abi adamların hep bir şeyi var ya.
Ben yapacağım bir de.
E beraber içelim, ısmarlayayım ben sana.
Tamam gel buraya ısmarla hadi.
Neredesin?
Ankara.
Oo.
O öyle tut- tutmayacaksın işte aslan parçası.
Ee,
Ismarlaya gel ısmarla hadi.
Ankara'da ne işin var kanka benim?
<chuckles> Kum fırtınası.
Ne o Kenan?
Kum fırtınası çıktı kanka ben.
Ha ne oldu sana?
Ben müdahale ettim fırtınaya işte.
Fırtınaya yön mü verdin kanka?
<laughs>
Rüzgara yön mü verdin?
Rüzgara yön veren adam.
Aha. Oha. Oğlum niye bu Zed böyle ya? Gıcık olurum ha böyle Zed'lere. O yüzden durmadan banlarım Zed'i. <laughs> Götten makas almış adam.
<laughs> Oğlum bir geldi.
Makas aldı götten.
Lan.
<chuckles> Kanka ne oğlum küfür yok mu abi bu yayında? Bu ne böyle küfürsüzlük kanka gelmiş şimdi geçmiş böyle iş.
Yok kanka, etmiyoruz küfür. Bıraktık küfür ya.
<chuckles>
Baby.
Sigarayı bıraktık day bir.
Baby.
Ya şimdi.
Babacık bu oyunu kazan. Ne veriyoruz bu oyunu kazanırsan? Hadi bu oyunu kazan, güzel bir hediye benden kanka.
E, bir dahaki F F'i bekliyoruz şu an.
Oldu mu? Olmaz. Bu oyunu kazan, güzel hatırı sayılır bir güzel hediye benden kanka. Bak hatırı sayılır güzel bir hediye. Armağan.
Bitirdi ya adamlar.
Bak güzel bir armağan kanka.
Bitti kanka, oyun bitti.
Aa.
Aa, armağan verecektik ya.
Armağan değil, armağan. İki kile. Ay aynen kanka. İki kilo, iki kilo de aynı armağan kanka. Var mı?
Yok kanka ya, bitti oyun.
Aa. Anla ki.